Hüseyin Yıldız vekilimiz var. Kendisi Kuşadası programında bir dizi ziyaret için bugün bizlere ziyaret ettiler. Öncelikle ilçe örgütü ziyaretiyle başlıyoruz güne. Ardından belediye başkanlığımızı ziyaret edeceğiz. Yeni binasına taşındı. Vekilimiz ziyaret etmemişti kendisini. Ardından Ege Mahallesi muhtarımızı ziyaret edeceğiz. Şimdi o bize geldi. Birazdan biz ona gideceğiz. Daha sonra biliyorsunuz, daha sonra daha sonra biliyorsunuz biz uzun süredir sahalardayız Sayın Vekilim. Yaklaşık üç aydır e, her hafta iki mahalle ya da bir mahallede saha çalışması yapıyoruz. Öbek çalışması yapıyoruz, sokak çalışması yapıyoruz. Gene aynı gördüğünüz gibi bu şekilde öbek sorumlularımızla, yönetim kurulumuz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız partimizle bir araya gelip e, koordinasyon kurulumuzun planlamış olduğu hangi bölge varsa hep beraber o gün o bölgede sokak çalışması yapıyoruz. Bugün de Ege Mahallesi ağırlıklı e, partimiz. Kendilerine huzurunuzda teşekkür ediyorum.
İlçe yöneticilerim, kadın kolu başkanım, kadın yöneticilerim, gençlik kolu başkanım, değerli il yöneticim, değerli meclis üyelerim, değerli muhtarım. Her dönemde hiçbir beklenti olmadan sadece partisini iktidara taşımak için gece gündüz çalışan kadınlarımız, çok değerli parti üyelerim, hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, saygılarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, kırk beş gün boyunca mecliste ben grup yöneticisi olduğum için hem plan bütçede hem genel kurulda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bütçesini geçirdik. Yani sizlerin, Türkiye'nin bütçesini geçirdik. O bütçe zamanında gerçekte yüz otuz beş tane vekilimiz gece gündüz mücadele ederek İktidar Partisi'nin bakanlarına ve milletvekillerine, M H P'nin milletvekillerini sıkıştırarak bizim hazır olduğumuzu bütün Türkiye'deki kamuoyunu gördü bunu. Sarayda pişiriliyor, bize sadece kanun geliyor. Ben üç tane bakanlık komisyondayım arkadaşlar. iki bin on beşte iki bin on sekiz arasında haftanın dört günü toplanıyorduk. Kanunları orada tartışıyorduk. Ama iki bin on sekizde sonra beş sene geçmesine rağmen toplam elli sefer toplanmadı. Biz Anayasa Mahkemesi'ne gideceğiz. Ama Anayasa Mahkemesi on beş yirmi günlük bir süresi var. Kararı bozsa dahi geçmişte o aradaki zaman diliminde imzaladıkları için ve Anayasa Mahkemesi bozsa dahi o sözleşmeler bozulmuyor. Yani geri dönüşü olmuyor arkadaşlar.
Her gün bir yerde. Ben inanıyorum arkadaşlar. İnan ki inanıyorum. Bu sefer geleceğiz. Bu ülkeyi düzelteceğiz. Ben özellikle emek veren bütün kadınlarımıza, gençlerimize, bütün üyelerimize teşekkür ediyorum. Bizim genel başkana kimse hırsız demiyor. Bizim genel başkana ihalede komisyon aldı demiyorlar. Bizim genel başkana asla bu konuda asla bir şey diyemiyorlar arkadaşlar. seksen bir ilin hepsi de bütün köylerde, ilçelerde, ilde her tarafta üyemiz.
Bize sandıklar bize ait. Sandık namustur. Biz sizin namusunuza çıkıyoruz. Merak etmeyin, Kuşadası'nda hiçbir tane sandık boş kalmayacak.